Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bambu çoğaltmayı anlatacağım. Önce malzemelerimizi sayalım. Bir tane kesici alet, bir çakmak, bir mum, bir bardak su ve çoğaltmak istediğimiz bambu. Önce kesici aletimizi alıyoruz. Bambunun tam uç kısmından yarım santim, bir santim ucundan kesiyoruz. Evet, onu keselim. Makas da kullanırsanız daha rahat edersiniz. Bizde yoktu şu anda. Yapraklarını önce kestiğimiz yerden bir miktar soyuyoruz. O kökleri de al. Bence o ikisini de almalısın. Yukarıdaki ikisini. O bir taneyi de alırsan daha iyi olur bence. Tamam, bu şekilde. Onu kenara bırakalım. Şimdi mumumuzu yakıp eritiyoruz. Mumu burada bambuyu kesmiş olduğumuz yere eriteceğiz. Yani kapatacağız. Güçlü kalması için. İyice kenarlarını da kapat. Kenarlarını da. Tamamen kapansın. Açık kalmayacak şekilde yaparsak daha güçlü olabilir. Bu şekilde. Bence yeterli. Onu kenara bırakalım. Bence yeterli. Tamam. Şimdi yapraklarını temizlediğimiz bambuyu köklenmesi için suya bırakacağız. 2-3 hafta içerisinde tamamlanacak. Sonrasında ben size yine göstereceğim. Bir 5 ay sonra falan da uzamış olacak.